Hmm.
Osman, bizim kanaldaki videoları biri silmiş.
Dört dolu dört boş. Allah Allah.
Allah Allah, kim ya?
Şey, darkkaiw diye arkadaşlar artık Dark Osman.
Darkos ne amına koyayım?
<chuckles>
Dark Osman, Dark Osman.
<laughs> Darkos.
Darkinimo.
<laughs>
Kara, Kara Osman. <laughs>
<chuckles> Karambar Osmanlılar Derneği.
Dark Osman ne mi amına koyayım?
Kara Alman. Dark Osman.
Has.
Oo.
Evet arkadaşlar, Eren minik bir drama yarattı boş yere. Açıklamak bile istemiyorum. Çok gereksiz
Sen ateş ver, ben taş ver. Hmm, güzel anlaşma.
bir drama. Yani açıklamaya bile.
Ya Eren eşittir erotik eş.
Amına koyayım.
Kısaca arkadaşlar, Eren'i dışlıyoruz.
Hayda niye?
Yorumlara arkadaşlar Eren'i dışlıyoruz diye yorum atarsanız kalp yiyeceğim.
Niye dışlıyoruz abi?
Abi otistik or.
Mal.
Ne alakası var abi?
İşliyoruz abi.
Çok var.
İşliyoruz.
Aşırı var.
Bu arada bu kaşar bu kız beni de yenecek ha. Ama bu iyi oynuyor lan.
O oynuyor be.
Altağa bak lan.
Ay amına koyayım.
Ah ah ah.
Gerizekalı. Ha.
Allahu Ekber.
Bismillah.
Ah ah.
Olsun.
Olsun. Osman'la kazan bitti. Yusuf'la kazan başlıyor. Yat aşağı.
Orospunun çocuğu. İyi.
Senin ananı. Kaç kişisin şu lan? Amına koyduğumun piçi.
Amına kalktım.
Yat aşağı, yat aşağı. Az
Kimi kömür lan?
Ne demişsin abi?
Olsun tur da bana geçti. Oye oye mitenyo. Bir bıçak gelse, bir bıçak gelse be. Olsun, bir tane dürbün. Üç dolu beş boş.
üç dolu beş boş.
Ha.
Beş dolu bir boş.
<laughs> Türk rulet.
İlk tur keşke dürbünü kullanmasaydım ben. Dürbün diyorum. Ya neydi? Büyüteç. İkinci tur riske atılmaz.
Direkt daya.
Ve ve
Ağzına sıçacağım ama ha. Lamalık yapma. Bizim bir lamamız var. O yeter bize.
Ya kes lan.
Es.
Ya çok konuşma.
Ananı.
Hocam yeter.
<laughs>
Adam sen bir defa yap. Bir defa daha kafana yap. Orr.
Oh shit.
Oo.
Oo.
Al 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 al. Diğer tur sende ol.
Oo.
<laughs>
Ne oldu lan?
Abi canına baksana. Olsun, iki canını götürdüm, umrum değil.
Umurumda.
Tamam iki canı geri alacağım ama.
Ay, al tamam, o gitti artık. O içeceğin ilaçlar gitti en az.
E gitsin.
Sık bana. Gerizekalı. Lan! Hadi lütfen bir boş daha, bir boş daha, lütfen bir bo...
Aa.
Aa!
Ya. Sikimi kemir.
Güzel envanter ama bir tane şey olması lazım.
İki dolu iki boş. Osman sence rulet güzel mi?
Baba baba abi.
Ya rulete bayılırım ben. Hala can içiyor, utanmaz herif.
<laughs>
Ya senin ben amık.
Benim ben amık.
Amık.
Terbiyesiz.
Ya baba baba babanın amık.
Bir dolu s**. Allah'ım dolu s**.
İlaç kullandım ya mal.
He doğru, pardon. Da niye içki iç? Bir de kendinden niye o kadar eminsin?
Öyle canım çekti. Çünkü risk almak kolay.
Ya kes sesini ya Osman.
Konuşma lan sen velet.
Ya kes lan Kürt.
Seni iç lan bebe. Daha sese bak ama.
Lan kes lan Kürt.
Buyur kardeşim.
Ben bir Kürdüm.
Tamam, şimdi arkadaşımızı yaka paça salon.
Ben Kürt müyüm artık?
Şimdi.
Evet, bir Kürt'ümüz var ya.
Yeter ki.
Ayıp oluyor. <laughs>
Paramı geri istiyorum.
Ay amına.
Osman böyle şu an.
Video ya, video diye video diye saldım.
Paramı geri istiyorum. Aynen aynen. Aynen.
E, ben video çeksem salmazdım.
Evet.
Bunun çocuğu. İyi. Ben ananı kaç kişi sikti lan bre, amına kalktı bu.
Rövanş bakalım kim kazanacak.
Aha bende sıra.
Kola. Büyüteç.
Bıçak, büyüteç, bıçak, kola.
Bıçak. Kola.
İki.
Şu an bombanın
İki bıçağı al götüne sok.
Dolu beş boş.
Adam sen
bitti ya.
İlk tur, ilk tur,
kafana sık lan. Aynen ilk tur kafayı sıkalım.
ilk tur hep boş. Amına koy.
Hmm.
İkinci tur her zaman doludur.
Hala basıyor.
Amına.
Allahu Ekber. Oo.
Ya bugün niye bu kadar balsızım ya?
Allah.
Allah'ım.
İmana geldi or.
Allahu Ekber.
Yani baksana.
Oo.
Bak video çekiyor ya, onun balı var şu an. İt oğlu.
Sikerler.
Göğe şunu da koyar mısın lütfen?
Çok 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 çok. Ha ha.
Neyse tur bende, tur bende. Can ver, can ver. Bir can be. Allah'ın belası.
<laughs> Dört dolu üç boş.
Dört dolu üç boş. İlk tur her zaman boş.
Ekran, ekranı açmayan Kürt.
Uaa. İkinci tur her zaman doludur.
İyi ki ekranı açan arkadaşlar, iyi ki ekran açan Kürt olmayacak.
Bak kelepçe de kullanmıyorum.
Ben ekran açamam.
Riskin babası diyorum. As
Sen açacaksın o zaman.
Yanımıza gel izle oğlum.
Yok ya, anime kız var, o bana çakma. Moralim bozuk.
Vay piç. Vay vay vay. Vay seni vay.
Abi gülüşe baksana.
Or. Lan tamam.
Ne yapıyorsun sen? Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Gel yar gel.
Gel yarım gel.
Beni seviyorum. Kanepenin köşesinde sakso kafalı sabahlıyorum. Gel yar gel. Ya Osman yeter da yeter.
Lan yeter lan.
Abi YouTube oh.
Orospu.
<laughs>
O opsiyonel.
İyi. Senin
Nasıl comeback attım? Nasıl comeback attım?
<laughs> Oğlum videodayız, salsana lan.
<laughs> Ya tamam saldım. Eray'a da saldım, sana da saldım, yeter. Bundan sonra ben...
Ya sen lan sen hayırdır da beni mi yeneceksin sen? Bre.
Yah yah.
Arkadaşlar bu videoyu koy bunu.
İyi.
Bu Kürt beni yenecekmiş. Yok ya.
Kürt mü?
Oğlum Kürt Hamza la.
Hamza da yok ya. Hamza mı?
Amına.
Hamza'm.
Diğer tur bende mi?
Buradan Hamza ve Lamalara selamlar.
Dolu, iş dolu iki boştu değil mi?
Hmm.
Bir boş gitti. İki dolu da gitti. O zaman yüzde elliye elli.
Bir bok kalmadı.
You
<laughs>
crazy.
F P S'im iyi ya.
Gel.
Bende niye böyle ya? Neyse bir gel bakayım biraz. Ben bir arkadaki olduğum yere bir
Burayı bir kapatalım o zaman.
Hayır! Ay!